Güzel ve Çirkin masum bir masal değil. Hepimizin çocukluğunda Güzel ve Çirkin masalını dinlemiş, duymuş veya izlemişizdir. Bir şatoda hapsedilen genç bir kadın korkunç bir yaratığa aşık olur ve sonunda aşk her şeyi kurtarır gibi görünüyor. Ancak bu masalı bir kez daha düşünelim.
Kadının yabani görüntüsünden hoşlanmayan prens bu hediyeyi kabul etmedi. Yabancı kadın onu görüntüye kanmaması için uyardı. Çünkü gerçek güzellik içten gelir. Prens affedilmek için yalvardı. Prensin kalbinde sevgi olmadığını görmüştü. Ceza olarak da prensi çok çirkin bir canavara çevirdi. Günler, yıllar su gibi aktı. Prens de hizmetkarlarını hatırlayan kalmadı. Çünkü büyücü onlara ait bütün anıları sevenlerinin zihinlerinden silmişti. Hediye ettiği gül gerçekten de büyülü bir güldü. Prens son yaprak düşene kadar birini sevmeyi başarır ve onun sevgisini kazanabilirse büyü bozulacaktı. Yoksa sonsuza dek korkunç bir canavar olarak kalacaktı. Yıllar geçtikçe umudunu kaybedip çaresizliğe teslim oldu. Kim bir canavarı sevmeyi başarabilirdi ki?
Bu hikaye gerçekten de sevginin gücünü mü anlatıyor yoksa Stockholm Sendromu'nun çarpıcı bir örneği mi? Şımarık Prens ve cezalandırılan masumlar. Masalın başında bir prensle tanışırız. O dış güzelliğe fazlasıyla önem veren, kibirli ve şımarık bir çocuktur. Onun bu bencil doğası sadece kendi kaderini değil, aynı zamanda şatodaki masum halkı da etkilemiştir. Prensin çirkin bir yaratığa dönüşmesi bir büyücü tarafından adalet olarak sunulsa da bu adalet herkes için eşit değildir. Şatoda çalışan hizmetkarlar şefkatli bir çaydanlık, komik bir samdan ve ürkek bir saat ve daha bir sürü eşyaya dönüşen insandan bahsediyoruz. Prensin bencilliği yüzünden cezalandırılmıştır. Bu durum toplumsal yapıların bireylerin davranışlarından nasıl zarar görebileceğinin metaforik bir anlatımıdır. Çünkü oradaki prens karakteri uşaklarına, hizmetkarlarına kendi eşyalarıymış gibi muamele yapıyordu. Psikolog Erich Fromm kendini aşma yeteneği olmayan kişi yalnızca çevresine zarar verir der. Prensin bu kibirli ve bencil tavırları çevresindeki insanların hayatlarını da alt üst etmiştir. Masalın bu kısmı bireysel hataların toplumsal sonuçlarını çarpıcı şekilde gözler önüne serer. Çirkinlik dışta değil içtedir.
Masalın temel mesajlarından biri gerçek güzellik içtedir olsa da hikayenin sonunda çirkin, yakışıklı bir prense dönüşür. Peki ya bu dönüşümün mesajı nedir? Eğer güzellik içteyse neden fiziksel bir dönüşüm gereklidir? Bu çelişki hikayenin içsel erdemlerine odaklanan bir masaldan çok toplumsal normlara uyum sağlama çabasını temsil eder. Yani dış güzellik toplum için önemlidir. Burada Simone de Beauvoir'ın kadın kendi hikayesini değil, kendisi için yazılmış hikayeyi yaşar sözlerini hatırlayabiliriz. Belle'in hikayesi de bu kalıbın dışında değildir. O çirkine aşık olarak onun hikayesini kurtarır ancak kendi hikayesi bu süreçte silikleşir. Çünkü Bell buradaki asıl kurbandır ve gerçek bir aşk yaşamıyordur. Sadece Stockholm sendromu yaşıyordur. Stockholm sendromu sevgi mi, bağlanma mı? Hikayenin en tartışmalı noktası Belle'in çirkine olan aşkıdır. Stockholm sendromu, mağdurun kendisini hapseden kişiye duygusal bir bağ geliştirdiği bir psikososyal bozukluktur. Bell özgürlüğünden mahrum bırakılmış, tehdit edilmiş ve korkutulmuştur. Ancak zamanla çirkinin daha yumuşak tarafını görmeye başlar veya olmasa bile o yumuşak tarafı aramaya başlar ve ona karşı bir sevgi geliştirir. Bu durum masalın romantik bir hikaye olmasından çok bir manipülasyon örneği olduğu düşünülebilir. Psikolog Donald Dutton'a göre korku ve sevgi arasındaki sınır baskıcı bir ortamda kolayca bulanıklaşır. Belle'in aşkı da korku ve baskı altında gelişmiştir. Bu nedenle gerçek bir sevgi mi yoksa hayatta kalma içgüdüsüne dayalı bir bağlanma mı olduğu sorgulanmaktadır. Sonuç masum bir masal mı? Güzel ve Çirkin yüzeyde masum bir aşk hikayesi gibi görünse de derinleşmesine incelendiğinde toksik dinamikler, güç dengesizlikleri ve toplumsal normların dayatıldığı bir hikaye olarak karşımıza çıkar. Bu masal bize sadece sevginin gücünü değil, aynı zamanda baskıcı ilişkilerin altında yatan karanlık dinamikleri de düşündürmektedir. Hikaye hem bireysel hem de toplumsal anlamda şu soruyu sormamıza neden olur. Gerçek sevgi özgürlük olmadan mümkün müdür?
İşini bitirmeye geliyorum canavar.
Ben geri döndüm.
Onları durdurmaya çalıştım.
Orada bekle. Geliyorum.
Her şeyi yaparım. Canımı yakma canavar.
Ben bir canavar değilim.
Geri döndün.
Tabii ki geri döndüm. Seni asla bırakmayacağım.
Ne yazık ki gitme sırası bende.
Artık birlikteyiz. Her şey güzel olacak.
En azından seni gördüm. Son kez de olsa.
Ne olur bırakma beni. Geri dön.
Başardık Plümet. Zafer bizimdi. Plümet? Plümet. Ah aşkım.
Çip! Çip'i gördünüz mü? Nerede o? Oh, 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 oh. Nerede benim canım oğlum?
Anne!
Hayır.
Anne!
Lumiere, ben konuşamıyorum.
Boş ver Prosper.
Olmuyor. Lumiere. Dostum, senin yanında hizmet etmek onurdur.
Stockholm Sendromu gibi ciddi bir psikososyal bozukluk bu tür hikayelerin masum birer eğlence olmadığını, bilinçaltımızda işleyen güçlü mesajlar içerdiğini gösteriyor. Belle'in hikayesi sevginin kurtarıcı bir güç olabileceğini anlatsa da gerçekte bu hikaye bir uyarı niteliği taşıyor. Aşk korkunun içerisinde doğmamalıdır.